Abi tır bile benden hızlı gidiyor ya. Böyle bir şey var mı abi ya? Evet abi yüz yirmi. Evet. Aslında şu rodaj işini bir bitirebilsem. Abi şu virajda ne... Aslında böyle usta olacağım böyle. Tam motor yatıracaksın abi burada ama ben öyle çok usta olmadığım için gıdım gıdım gidiyorum. Evet arkadaşlar. <clears throat> Evet bugün korona korona günlükleri. Korona günlükleri yaptık bugün. Şu artık motordan çok fazla bahsetmeye de gerek yok. Artık motoru herkes biliyor. Ha bir de böyle herkes çok bir şey konuşuyor bazen. İşte şu motor şöyle, motor böyle. Arkadaşlar ya. Ulan aşıyı da Çin'den alıyoruz ya. Çin aşısına muhtaç kaldık dostlar. Öyle Çinli milli demeyin bak. Çin aşısına muhtaç kaldık. Ama ne diyorlar? İşte bu Çin aşısındaki yani yapan firma e, dünyada aşı üretiyormuş. Yani güvenilir firmaymış. Ya sonuçta bunun Çinlisi minlisi yok. Abi teknoloji bu. Teknoloji yaptın mı her şey tamam dostlar. Yeter ki teknolojiyi yap. Yani anlatabileceğim bu. Polis geliyor ama tabii ben ipleme dönüyorum. Yani durum vaziyet bu. Onun için bunun dedim işte paranın dini imanı olmaz muhabbeti bu işlerde de olmaz abi. Yani lütfen Çinli muhabbeti diye bir şey yok abi işte. Motorun bütün parçaları Avrupa'dan geliyor. E şeyi düşün işte biz de araba yapacakmışız ya. <clears throat> E sen bizim yaptığımız arabanın ne kadar yerli arkadaşlar. <clears throat> Yani düşün orada bile şurası şuradan burası buradan diye biliyorsunuz işte. Dünya kim ne üretiyorsa iyi oradan geliyor. Türkiye'de birleştirecek. Bu kadar basit. İnşallah olur. Yani onun için e, bu motorun da biliyorsunuz hep konuştuk. Bütün parçaları hemen hemen şeyden e, Avrupa'dan e, Çin'de birleştiriliyor. Yani Ya ben tekrar niye şeye gitmedim ya? Neyse. Aa, evet ya. Neyse şuradan geri döneceğim. Ee, ha, onun için böyle şeylere kafaya takmamak lazım. Ne diyor? İlim irfan nerede olsa git ara bul diyor kardeşim. Evet. Karşıya yandı yeşil, bize yok. Bize yok. Daha dur. Nereye gidiyorsun birader? Aha yandı yeşil valla. Saat kaç oldu? on iki. Bakayım. İyi. A B S'miz güzel çalıştı. Şuradan da alacaksın abi. Evet. Hoppa. Bu ki böyle işte. Hoppa. Evet. Yandı yeşilimiz. Bazı arkadaşlar diyor abi kırmızıda geçmişsin falan arkadaşlar. İnanın kırmızıda geçmiyorum yani. Ee, mümkün, mümkün değil. Mutlaka e, şey yapıyorum. Yani kırmızıda bekliyorum. Çok nadir böyle hani kırmızı sönme, sönmeye yakın, yeşile dönmeye yakın geçiyor olabilirim. Hani siz kırmızı görüyorsunuz ama o anda zaten bir saniye falan kalmış yeşile dönmeye. O zaman mesela geçiyorum bazen. O da niye geçiyor mesela? Yanındaki araba falan duruyor ya. Çünkü onlara kırmızı yanıyor. Biz ama yeşil yanmasına daha bir saniye var atıyorum. Ha, o zaman belki geçmiş olabilirim. Onu görüyorlar bazen videoda. Ama onun dışında <clears throat> inanın geçmiyorum. Acelem yok ki, niye geçeyim? Zaten e, adını sen söyle. E, arabaların aralarından geçiyorum zaten doğal olarak. Yani öyle çok fazla kuyrukta beklemiyorum. Yine nereden baksan hemen hep en öne geçiyorum. Kırmızının bekliyorum. Zaten şeyi kazanıyorum. E, süre kazanıyorum. Bak demin de gördünüz bak, en öne geldim. Bekledim kırmızıda yani. Onun için kırmızıda geçmeme de gerek yok. Çünkü orada birkaç saniye hiçbir şey değiştirmez.
Evet dostlar. Aha burada da bu aslında şöyle, lan niye böyle duruyorum ki, şuradan geçip baksana. Mesela bak şunu dediğim bu. Bak buradan geçip bekliyorum mesela. Çünkü kırmızı yanıyor. En önde. Hı. Oy be yerim. Ya, demem o. Ne yapıyoruz? Maskemizi takıyoruz arkadaşlar. Mesafemizi koruyoruz. Hijyeni zaten söylemeye gerek yok. Herkes zaten hijyene dikkat ediyor. Ay. Kullanmaya kullanmaya ayağımı bükünce abi naked yoruyor tabi. Evet. Üşüdük ya. Velhasıl. Şunu şöyle indirelim lan, ben anca görüyorum arkayı. Hı. Heh, şimdi gördüm, güzel. Evet arkadaşlar. Bugünlük de videonun sonuna geldik. Artık kapatalım. Arkadan ya daha üç saniye var birader ya. Vallahi üç saniye var daha. Arkadan korna basıyor ya. Ne diyeyim? Ha? Yani üç saniye var birader ya. Ya ne fark eder nereye gideceğine, üç saniye var kardeş. Vallahi anlamak mümkün değil. Ha bak. Ben durdum, bana yeşil yandı, görüyor musun?